Merhaba, bugün sizin için Namibya'nın başkenti Windhoek'e, daha doğrusu oradaki Goreangab bölgesine bir bakış atıyoruz. Burası resmi planlama dışında kalmış, hani kendiliğinden oluşan plansız bir yerleşim alanı.
Evet, yani temel altyapıdan, özellikle temiz sudan maalesef oldukça yoksun bir bölge.
Elimizdeki kaynak da tam bu konuyu, yani bölge halkının güvenli içme suyuna erişimdeki mücadelesini inceleyen bir araştırma. Amacımız da bu araştırmadan sizin için en can alıcı noktaları, yaşanan zorlukları ve olası çözüm yollarını konuşmak. Başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Şöyle bir genel durum var. Namibya zaten biliyorsunuz oldukça kurak bir ülke. Su kıtlığı hep gündemde.
Evet, evet.
Windhoek gibi şehirlere doğru hızlı bir göç, yani kentleşme olunca da mevcut altyapı, özellikle su şebekesi ciddi bir baskı altına giriyor. Goreangab gibi yerlerde bundan en çok nasibini alan bölgeler oluyor maalesef. Temiz su orada neredeyse lüks.
Araştırma da bunu rakamlarla ortaya koyuyor zaten, hem de oldukça çarpıcı rakamlarla. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, güvenli suya erişim için kaynak en fazla 1 kilometre uzakta olmalı. Peki Goreangab'da durum ne?
İşte işin acı tarafı burada. Bölge sakinlerinin sadece %11'i bu kritere uyuyor. Yani sadece %11'i 1 kilometre içinde suya ulaşabiliyor.
Sadece %11 mi? Bu çok düşük.
Çok düşük, evet. Geri kalan büyük bir kesim, yani %67'si suyu 1 ila 5 kilometre gibi bir mesafeden getirmek zorunda.
1 ila 5 kilometre.
Dahası var. %22'lik bir kesim var ki onlar için bu mesafe 6 ila 10 kilometreyi buluyor.
10 kilometre. İnanılmaz. Bu her gün, belki günde birkaç kez saatlerce su taşımak demek. Çoğu insan da bunu elle ya da işte basit el arabalarıyla yapıyor anladığım kadarıyla. Sefer başına da 20-25 litre anca taşıyorlar.
Aynen öyle. Hayatın merkezi resmen su taşımak oluyor. Ama zorluklar sadece mesafeyle bitmiyor tabii, değil mi?
Öyle görünüyor. Başka neler var?
Kesinlikle bitmiyor. Şey var mesela, bölgede su almak için ön ödemeli bir kart sistemi kullanılıyor. Ama bu kartı ilk başta almak bile bir maliyet. Yaklaşık 7 Amerikan doları, yani 100 Namibya doları civarı. Şimdi bölgedeki hanelerin %37'sinin günde 1 dolardan bile az bir gelirle yaşadığını düşünürsek, bu 7 dolarlık başlangıç maliyeti bile aslında ciddi bir engel.
Bir dakika. Yani günde 1 dolardan az kazanan biri için 7 dolar sadece engel değil, bu neredeyse bir duvar gibi. İnsanlar nasıl karşılıyor bunu?
Ya da belki bir kısmı hiç alamıyor mu bu kartı? Araştırma buna değiniyor mu?
Araştırma o detaya girmiyor ama maliyetin önemli bir dışlama faktörü olduğu çok açık. Kartı alsanız bile iş bitmiyor. Para yükleme noktaları hem az hem de çalışma saatleri kısıtlı olabiliyor.
Aa, evet.
Yani yükleme yapamazsanız kartınız olsa bile yine suya erişemiyorsunuz. Düşünün, araştırmanın yapıldığı 2017 yılında koskoca bölgede halka açık sadece iki tane musluk varmış.
2.
Sadece iki musluk mu?
Evet ve insanlar su alabilmek için ortalama bir saat sıra bekliyormuş.
Her gün bir saat sadece sırada beklemek, belki günde birkaç defa su almak gerekiyor. Yani hayatın ne kadarı sadece suya ulaşmak için harcanıyor düşünmesi bile zor. Bu durum insanları başka yollara itiyordur herhalde.
Tam da öyle oluyor maalesef. Riskli alternatiflere yöneliyorlar. Bölgenin hemen yanında Goreangab Barajı var. Hah, baraj var yani yakınlarda, bu bir çözüm olmuyor mu?
İşte orada şöyle bir durum var, baraj gölü ve çevresindeki su birikintileri aslında kirli, arıtılmamış, yani içmeye kesinlikle uygun değil. İlginç olan şu ki, bölge sakinlerinin %89'u bu suyun tehlikeli olduğunu biliyor.
Biliyorlar yani.
Evet, bilmelerine rağmen %11'lik bir kesim, belki başka çareleri olmadığından, belki de maliyetten kaçmak için, günlük ihtiyaçları için yine de bu baraj suyunu kullanıyor.
Anlıyorum ama herhalde daha çok içmek için değil de başka işler için kullanıyorlardır.
Evet, çoğunlukla yıkama, %65 diyor araştırma veya işte inşaat işleri, %18 gibi amaçlarla kullanıyorlar. Ama tabii bu durum bile sağlık risklerini tamamen ortadan kaldırmıyor. Sonuçta kirlenmiş suya temas var.
Doğru, işte bu noktada bu kadar temel bir ihtiyaçta bile bu kadar zorluk yaşanınca daha kalıcı, daha yapısal çözümler gerekiyor sanırım. Peki araştırma ne öneriyor? Yani bu karmaşık duruma nasıl bir çözüm bulunabilir?
Araştırma da tam bunu vurguluyor. Yani tek bir sihirli çözüm yok, bütüncül bakmak lazım diyor. İki ana çerçeve öne çıkıyor aslında. Birincisi, entegre su kaynakları yönetimi. Kısaca IWRM deniyor.
IWRM, o ne demek tam olarak?
Bu sadece boru döşeyelim, musluk yapalım demek değil, daha geniş bir bakış açısı. Suyun adil dağılımını, işte tarım gibi farklı sektörlerin ihtiyaçlarıyla içme suyu ihtiyacını dengelemeyi, su toplamak için harcanan zamanın, özellikle kadınların zamanının sosyal maliyetini hesaba katmayı.
Anladım. Yani sadece teknik değil, işin sosyal, ekonomik boyutlarını da düşünen bir planlama.
Aynen öyle. Hatta topluluğun su noktalarının yeri gibi konularda söz sahibi olmasını da içeriyor. Yani aşağıdan yukarıya bir yaklaşım da var işin içinde.
Peki, ikinci yaklaşım neydi?
İkincisi de kamu özel sektör ortaklıkları, yani PPP modelleri. Buradaki fikir de şu, özel sektörün finansman gücü ve işletme becerisi, mesela yeni su noktaları kurmak, bunların bakımını yapmak için kullanılabilir.
Ama aynı zamanda kamu otoritesi, yani mesela belediye, fiyatları düzenleyerek, hizmet kalitesini denetleyerek suyun herkes için, özellikle yoksul kesimler için erişilebilir kalmasını sağlıyor. Bir tür iş bölümü gibi düşünebilirsiniz.
Anladım. Ama bu PPP modelleri bazen eleştiriliyor. Hani kâr amacı güdüldüğü için en yoksulların erişimini zorlaştırabilir diye. Goreangab gibi bir yerde bu risk nasıl yönetilebilir peki?
Çok haklı bir nokta. Bu modellerin başarılı olması için kamu tarafının gerçekten çok güçlü düzenleyici ve denetleyici olması şart. Yani anlaşmalar yapılırken yoksul kesimlerin de ödeyebileceği tarifelerin, hizmet standartlarının güvence altına alınması gerekiyor. Yoksa dediğiniz gibi riskler var. Hedef, özel sektörün verimliliğiyle kamunun sosyal sorumluluğunu birleştirebilmek.
Anlaşıldı. O zaman özetlersek, Goreangab'daki durum aslında plansız kentleşmenin, yoksulluğun ve kaynak yetersizliğinin nasıl iç içe geçtiğini gösteren çok katmanlı bir kriz. Mesafe, maliyet, altyapı eksikliği ve tehlikeli alternatiflere yönelme hepsi bir arada.
Kesinlikle öyle. Araştırmanın da altını çizdiği gibi IWRM ve PPP gibi stratejik çerçeveler önemli. Ama asıl başarı geliştirilecek çözümlerin yerel halkın gerçek ihtiyaçlarına ve katılımına dayanmasına bağlı. Yani aşağıdan yukarıya doğru inşa edilmesi gerekiyor. Kalıcı ve adil bir çözüm ancak böyle olabilir.
Bu derinlemesine analiz için çok teşekkürler. Dinleyicilerimiz için de şöyle bir düşünceyle bitirelim o zaman. Merkezi çözümlerin yetersiz kaldığı ya da çok yavaş ilerlediği bu gibi durumlarda acaba yerel toplulukların kendilerinin geliştirdiği veya uyarladığı daha basit, düşük maliyetli teknolojiler, mesela geliştirilmiş yağmur suyu toplama sistemleri, ev tipi basit su filtreleri ya da topluluk tarafından yönetilen küçük su arıtma üniteleri genel sorunun çözümüne ne kadar katkı sağlayabilir? Belki de asıl yenilikçi potansiyel bu yerel ve uyarlanabilir çözümlerde yatıyordur, ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bir konu bence.